Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Samet var.
Merhaba arkadaşlar. Ben
Kendisinde bir YouTube kanalı var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de ben etiketlerim. Bugünkü konumuz Uber Eats Food Delivery. Samet'e bir soru soracağım bunun hakkında. Evet Samet, sen ne kadar süre bir Uber Eats yaptın burada, Food Delivery yaptın?
Tunan, ben de herkes gibi buraya geldiğim zaman ilk başta Uber Eats yaptım tabii ki de. Belli bir işler yapıyordum. Ekstra Uber Eats yapmaya başlamıştım ben de herkes gibi tabii ki de. Herkesin bu süreçten geçmişti zaten. İlk geldim bir yaklaşık 1,5 sene ara ara olsa bile, full time yapmasam bile ara ara Uber Eats yapıyordum. Tabii son zamanlarda son bir senedir yapmıyorum Uber Eats yani. Ama ilk 1,5 sene falan yaptım. Var mı bir spesifik sorun, cevaplayabilirim senin için.
Ve bildiğim kadarıyla sen arabayla yaptın.
Arabayla yaptım, hiç bisiklette yapmadım.
Aynen. Onun için sana hani arabayla Uber Eats yapmanın artısı ve eksisi nedir sence? Bunu bana söyler misin?
Şimdi ben bisikletle hiç yapmadım çünkü tercih etmedim. Bisiklet bana göre biraz daha böyle riskli bir iş. Kaza yapma ihtimalim yüksek ve ben öyle yağmur çamur koşturabilecek bir insan değilim. O yüzden arabayla yapmak benim için konforum için daha iyi oldu. Fiyatı bence daha iyi kazandırıyor bisiklete göre. Daha iyi kazandırmasa bile 2-3 dolar az kazanırım saatlik ama ilk keyfim yerinde olur kafasındaydım ben. O yüzden arabayla yaptım. Arabayla yapmak daha böyle konforlu bir iş. Çünkü arabada müzik dinlersin. Hani boş durduğun zaman açarsın bir video falan izlersin arabada oturduğun zaman, hani araba sürmediğin zamanlarda. Böyle olduğu için arabada gitmek daha konforlu. Tabii ki de kaza yapma ihtimaliniz oluyor. Kaza olma ihtimali olduğu için masraf çıkabilir araba konusunda. Onun dışında arabayla yapmak ben her zaman tavsiye ederim. Daha iyidir bisiklete göre diye düşünüyorum ben.
Benim düşüncem de şöyle. Şimdi araba dediğin gibi gerçekten daha konforlu. Ama ben şöyle bir düşüncem var. Şimdi sen arabada mesela kiraysa araba kira parasını vereceksin.
Aynen.
Bisiklette de aynı şey gerçi de. Ne bileyim arabanın sigortası var, benzini var. Ve ayrıyeten böyle şehir gibi kalabalık yerlerde arabayla yapmak sıkıntı bence. Çünkü park yeri park edeceksin, park yeri bulacaksın.
Evet.
Park cezası yemişliğin var mı böyle Uber'deyken?
Uber'deyken yok. Belki varsa da bir tane falan var. Tam hatırlamıyorum ama park cezası tabii ki de yedim birkaç kere. Uber'den dolayı yediğimi hatırlamıyorum.
Ben o açıdan arkadaşlar bisiklete daha çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi yani riskli, düşüyorsunuz, ne bileyim soğuk olunca üşüyorsunuz, ıslanıyorsunuz yağmur olunca. Araba çarpsa bir yerinize bir şey oluyor ama ben ne bileyim
<laughs> Ama ölüyorsunuz ama kolunuz kırılabilir ama
ben 5-6 kere düşmüşlüğüm var. Ama Allah şükür yerim sağlığım yerimde şu an.
ben hiç düşmedim arabada. <laughs> Şimdi eğer sitede yani merkezde kalıyorsanız bisikletle yapmanız gerçekten daha avantajlı olabilir. Çünkü park yeri sıkıntı merkezde sitedeyseniz yani. Park yeri sıkıntı olduğu için arabayla yapmak sizin için daha sıkıntılı. Kalabalık, trafik sorunu olabilir. O yüzden sitenin merkezinde yaşıyorsanız sen yaşadığın için senin bisikletle yapman daha mantıklıydı.
Aynen.
Ama onun dışında araba kiralıyorsanız sizin sigorta falan vermiyorsunuz. Yani sigortanız, insurance falan herhangi bir şey vermiyorsunuz. Sadece benzinini atıyorsunuz. Kiralık parasını veriyorsunuz. Haftalık 150, 160, 170 lira her neyse. Ona veriyorsunuz, o kadar. Onun dışında Sizin cebinizden çıkan ekstra bir şey yok. Onun dışında arabayla gidebileceğiniz her yere gidebilirsiniz. İşin var sitede git. Başka yere gideceksin, arkadaşınla buluşacaksın git. Gibi gibi yani ama dediğim gibi bisikletteyken senin pek bir giderin olmayacak. Yani giderin yok gibi bir şey yani.
Aynen. Peki sence bu bazı arkadaşlar bu internetten böyle Uber Eats videoları izleyip gaza geliyorlar. İşte geleceğim Uber'de saatlik şu kadar para kazanacağım, Uber'den zengin olacağım falan, Uber'le yaşayacağım, edeceğim falan. Kolay iş, ne yaparsın, edersin, ne var onda falan. Böyle konuşan tipler oluyor.
Evet.
Bunlara ne demek istersin? Hani Uber sence yapılacak bir iş mi?
Yani insanlar buraya geldiği zaman insanların her zaman böyle bir enerjisi oluyor yani. Ben geleceğim zaman işte hayata yeniden başlıyorum, para kazanacağım, para biriktireceğim, çok çalışacağım. Zaten Türkiye'de bir şey yapmadım. Avusturya'ya gidince çok çalışıp her şeyi yapacağım kafasında oluyorlar. Herkes gibi zaten ama Uber Eats'te de bunu yapabilirler mi? Bir süre yapabilirler ama 6 ay, 7 aydan sonra, 8 aydan sonra, belki bir seneden sonra hayatınız çok monotonlaşacağı için buradan ben buraya niye geldim kafasına gireceksiniz. Ben burada ne yapıyorum? Uber Eats yaparak ben işte Türkiye'de olsam hayatım daha farklı olabilirdi moduna gireceksiniz. O yüzden Uber Eats'ten zengin olmayı beklemeyin arkadaşlar. En azından Eats yani delivery yaparak zengin olmayı beklemeyin. Driver durumu daha farklı. Para kazanabilirsiniz oradan daha güzel paralar. Ama Eats'ten yani delivery yaparak çok zengin olmayı beklemeyin. Sadece ilk başlangıç için sizi gerçekten ayakta tutabilecek bir meslek. Meslek değil aslında ama ilk başta geldiğiniz zaman sizi ayakta tutabilecek bir durum, bir iş. Bu yüzden uzun vadede yapılabilecek bir iş değil ama kısa vadede 6 ay, 1 sene içerisinde sizi gerçekten zarara sokmayacak, fayda sağlayacak bir iş ama tabii ki de çok büyük beklentiler içinde gelmeyin buraya.
Doğrudur. Ya bence de benim fikrim de aynı. Hani Uber'i geçici olarak yapmanızı tavsiye ederim veya ikinci iş olarak normal bir işiniz olacak. Uber'i böyle eğlencesine veya ekstra para lazım çıkacaksınız. O zaman kafa rahat oluyor ve daha güzel oluyor, keyifli oluyor. Ben mesela öyle yapıyorum şu an ve memnunum.
Evet.
Sen tamamen mi bıraktın Uber'i yoksa şu an ne işle uğraşıyorsun?
Ben tamamen bıraktım, artık yapmıyorum. Ekstra ekstra yapıyordum zaten.
Aynen.
Önceden mesela yapıyordum. Bir sene öncesine kadar ekstra Uber de yapıyordum. İşlerimin dışında. Çok yoğun da çalışıyordum ben zaten. İşte 60 saat falan çalıştığım zamanlar oluyordu. 60 saat bana göre yoğun. Neyse, sonra bıraktım. Artık yoruldum. Daha kendi arabam var zaten. Arabayı da çok şey yapmak istemiyorum. Hani yormak da istemiyorum. Bir de Uber yaptığınız zaman ABN'le bunun vergisini vermek hani vergisini verirseniz ki vermek zorundasınız. ABN bir de TFN'e iki işte çalışırsanız böyle vergi durumunda alabileceğiniz parayı alamıyorsunuz. O yüzden tavsiye etmiyorum ben insanlara. Hem TFN hem de ABN iki vergilendirme sisteminde çalışırsanız yani iki şekilde çalışırsanız çok faydalı olacağını düşünmüyorum. O yüzden ben tavsiye yani o yüzden çalışmıyorum ben zaten.
Ha.
Sadece bir işim var. Baristayım zaten.
Aynen.
TFN'le çalışıyorum orada zaten. Standart çalışma saatlerim belli zaten. Şu an o şekilde idare ediyorum.
Samet'e teşekkür ederim bu video için.
Evet, yine tabii ki de ben de teşekkür ediyorum Tunahan. Senin kanalda konuk olduğum için.
Evet.
Aynı şekilde Tuna'nın da videolarını beğenip kanala abone olmayı unutmayın Tuna'nın içinde. Benim videoları da artık görürsünüz, izlersiniz çok.
Görüşürüz.